Direkt burada konuşalım ya. Hiç başka spesifik bir yere geçme gerek yok aslında.
Yok, ofise çıkarmayacağım zaten ya. Gerek yok.
Aha, hiç uğraşmayalım kat çıkmaya.
Uzak üşeniyorum çıkmaya.
Başla Kuzey. Ben gerekli yerlerde dahil olayım.
<laughs> Shoji zaten Curtis'le ben biliyorsunuz birkaç iş yaptık sizle.
Hı hı.
Biz beraber yol yürüme kararı aldık. İki kişiyiz.
Hı hı.
Ee, ve bütün ekiplerle, oluşumlarla artık nasıl nitelendirirsen, ya restoran sahibi olanlarla bile. Yani birisi bir ekiptesiniz.
Lojistik firması sahipleriyle dahil bunlara. Şehirdeki ticaret yapabilen, para kazanan, eli silah tutan ya da eline herhangi bir güç geçebilecek, bu bizim çıkarımız doğrultusunda eline güç geçebilecek insanların iş ortağı olmaya çalışıyoruz iki kişi.
Aha. Yani ne bileyim gerektiği yerde <clears throat> bir iki tane joker kartınız olmasını isterseniz e, bunun için konuşalım dedik. İşleri resmiyete bindirdik çünkü biz. E, ayrı ayrı takılıyorduk ama Curtis'le kafa uyumumuz bir. Beraber takılma kararı aldık. Olası bir durumda bir, bir şeye ihtiyaç olur. Bir bilgidir. Artı bir silah tutan bir eldir. E, artı iki arabadır.
Sizi bir yerden çıkartacak olan arabadır vesaire. Yani kritik kritik noktalarda oynanabilecek bir tane joker kart. Aslında iki farklı kart değil, bir tane joker kartı iki farklı yüzü olan.
Anladım.
Sizin dışınızda size çok yakın olmayan ve bir rengi olmayan daha doğrusu öyle söyleyeyim.
Ee,
Yani seninle konuştuğumuz gibi herkese konuşuyoruz.
anladım. Biliyorum biliyorum. Fark ettim onu.
Hı hı,
Ee, ne üzerinize çalıştığını, ne yaptığınızı çok iyi anlıyorum. Çünkü biz de buna benzer işler yapıyoruz.
hı hı,
Aynı aynı sizin gibi. Yani bizim de taraf tuttuğumuz, e, işte bunun yanındayız, şunun yanındayız dediğimiz bir durum olmadı.
hı hı.
Yani olacak gibi de gözükmüyor. Biz de size benzer çalışıyoruz ama bu demek değil ki size ihtiyacımız olmaz hiçbir zaman. Hani biz de böyle şeyler yapıyoruz, okey, ama bizim de yardıma ihtiyacımız olabilir zaman zaman.
Evet, onlar da o rol yapıyor.
Hani biz de kötü duruma düşebiliriz.
Yani şu şekilde, özür dilerim lafını kesiyorum. Ee, şu şekilde mesela sen, senden olanlar senin restoranından olanlar belli. Ama hiç sana bağlı olmayan, rengi belli olmayan insanlar çok fazla dikkat çekmez. Bilgi alması gereken, info alman gereken bir noktada.
Evet, o yüzden bilgi çok önemli bir şey. Ben önem veriyorum bilginin önemini.
Hı hı,
Yani çok lazım oluyor.
Seversin. Seversin.
Çok lazım oluyor. Bilgi severim. Duyum almayı severim.
hı hı.
Ee, hani ben genelde çok uğraşmam böyle şeylerle. Ekibimdeki başka insanlar uğraşır. Ben daha çok ön planda bulunmayı seviyorum ama e, bilgi çok fazla hayat kurtarıyor.
Hani bizim yetişemediğimiz yer olabilir. Dediğim gibi siz iki kişisiniz, sizin avantajınız daha yüksek. Yani fark edilmeme olasılığınız, dediğiniz gibi renginizin olmaması vesaire vesaire.
Serhat abi hoş geldin. Hı hı.
İlla işime yarayabilir, işimize yarayabilir. Aklımda bulunacak o yüzden.
Okey, tamam, şu şekilde yapalım. Eğer olur da çalışmak istersek de Dark Chat kullanıyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Kullanıyorum.
R R L Dark Chat kanalı. Hemen kullanımından kısaca bahsedeyim sana. Ee, şu şekilde R R L.
Bir daha söyler misin? Anlamadım. Okey. Evet. R, L, R.
İki tane R, bir tane L.
Tamam.
Ee, bu kanalın üzerinden şunu yapıyoruz. Bir iş var, konum. Farklı bir şey yok. Ee, isim. Farklı bir şey yok. Ee, aynı bu sizin mevzunuzdaki gibi.
Hı hı.
Biz yokuz aslında. Curtis yok yani.
Okey. Okey.
Birini alıp gelmek olur, birini vurmak olur, sizle beraber bir şeye dahil olmak olur.
Okey, tamam, bu kadar.
Ee, bunun fiyatını zaten konum attığınızda veya bir iş olduğunda gelir görüşürüz.
Hı hı.
Ee, her şey.
Genelde yüzdelik hesabıyla çalışırız zaten.
Aynen öyle. Biz böyle bir iş yapıyoruz. Sizin de bilginiz olsun istedik. Ee, hiçbir rengimizin olmadığını da belirtmek isteriz tekrardan.
Hı hı.
Ee, size de umarım restoran çok iyi iş yapar, ne bileyim, hayırlı işler.
Çok teşekkür ederim.
Arigato.
Çok sağ olun.
Umarım biri yakın zamanda restoranı basar, iş çıksın. <laughs>
İşte bastılar ne oldu gördük el birliğiyle. Sıkıntı oldu biraz.
Aynen öyle.
Sıkıntı oldu.
Anlaştığımızı düşünüyorum.
Hı hı. Okey, ben gayet iyi anladım sizi.
Tamamdır.
Sorun yok.
Süpersin. Ee, artık ekibe, kaneye bir şekilde iletirsin sen. Çok aradık, ulaşamadık.
Hı hı.
Selam da söylersin. Kendinize çok iyi bakın.
Siz de öyle. Ulaştırırım ben kanaya zaten, sorun değil.
Tamamdır, tamamdır.
Tamamdır. Görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz.
Bakın kendinize.
Görüşürüz.
<laughs>
Görüşürüz.
Solo bir tayfa olsa üç dört kişi olacak şekilde nasıl olur? O zaman ekip olur ki abi bu. Ya şu, şu duo'nun yapacağı şey daha güzel. Yani o solo illegallikten çıkar.
Abicim siz bu işi ekip olarak yapıyorsunuz da şimdi biz de C K diyoruz burada yani.
<laughs>
Legal olmazsa illegal sikirlerim var.
Ah! C K.
Tamam, tamam sen tamam tamam sen.
C K dağılıyordu.
Amına koyayım, ilk işimizi patlatmayalım.